MasterChef Türkiye ekranlarında sakinliğiyle, kendine özgü tavrıyla ve hiçbir zaman acele etmeyen yapısıyla gönüllere taht kuran Eren Kaşıkçı'nın hikayesi aslında mutfakta gösterdiği ustalığın çok ötesinde bir yaşam yolculuğunun ürünü. Eren'i tanıyanlar onu genellikle ağırbaşlı, kontrollü ve gereksiz konuşmalara girmeyen biri olarak görse de arka planda onu bugünkü Eren yapan yüzlerce detay, binlerce anı ve karakterini şekillendiren çok derin bir aile yapısı var. İşte bu yüzden Eren'in kişisel hayatını anlamak aslında MasterChef'te gördüğümüz adamın mutfaktaki dinginliğini anlamanın da en doğru yolu oluyor. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kırıkkale'de dünyaya gelen Eren bir asker babanın ve ev hanımı bir annenin çocuğu olarak büyüyor. Babasının mesleği gereği disiplin, düzen ve sorumluluk kavramları evin temel taşları haline geliyor. Bu disiplinli aile düzeni Eren'in daha çocuk yaşlarından itibaren davranışlarına büyük bir şekilde yansıyor. Evde zamanın önemli olduğu, düzenin bozulmadığı ve herkesin belirli bir sorumluluğu olduğu bir ortamda yetişmesi onun gelecekteki sakin tavrının temelini oluşturuyor. Ama bu disiplin asla sert bir aile düzeni değil. Aksine babasının otoritesiyle annesinin sıcaklığının güzel bir dengede buluştuğu bir ev hayatı oluyor. Annesi ev hanımı olduğundan Eren çocukluğunu evin sıcak yapısında geçiriyor. Özellikle annesinin mutfakla olan ilişkisinin onun üzerindeki etkisi oldukça büyük. Yemek kokularının evden hiç eksik olmadığı, sofraların özenle hazırlandığı bu ortam Eren'in mutfağa duyduğu ilginin ilk filizlerini veriyor. Çocuk yaşlarından itibaren mutfakla içli dışlı olsa da bunu bir mesleğe dönüştürme fikri o zamanlar aklından bile geçmiyor. Her şey doğal akışında kendi olması gerektiği gibi ilerliyor. Eren'in ailesinde kardeş bağları da oldukça güçlü. Kardeşiyle birlikte büyüyen Eren'in kişisel hayatındaki en önemli unsurlardan biri aile fertleri arasındaki sevgi bağının kopmaz yapıda olması. Onun bugün ailesine olan güçlü bağlılığı, kızına ve eşine karşı hassas tavrı ve hayata karşı sakin yaklaşımı tam da bu çocukluk yıllarından izler taşıyor. Birbirine bağlı bir aile içinde büyümek, Eren'in karakterinin hem duygusal hem de disiplin tarafını besliyor. Eren eğitim hayatına başladığında yaşıtlarından farklı olarak sorumluluk bilinci yüksek bir çocuk oluyor. Kurallara uyan, çalışkan ama aynı zamanda hayal gücü gelişmiş bir yapısı vardı. Lise yıllarında zaman zaman ne yapmak istediğini sorgulasa da ailesinin yönlendirmeleriyle ve o dönemin şartlarıyla on dokuz Mayıs Üniversitesi Turizm bölümüne giriyor. Aslında turizm sektörüne girmiş gibi görünse de çok geçmeden bu bölümün ona ait olmadığını fark ediyor. Okulda ilerleyen yıllarda derslere düzenli girse de içindeki mutfak tutkusunun kendisini başka bir yere çektiğini hissediyor. Turizmi yarıda bırakması çok büyük bir karar olsa da Eren için hayatında ilk kez tamamen kendi isteğiyle aldığı bir dönüm noktası oluyor. Üniversiteyi tamamlamak yerine özel bir aşçılık okuluna kaydolarak yeni bir başlangıç yapıyor. Bu karar ailesi tarafından başlangıçta temkinli karşılanıyor. Özellikle baba figürünün disiplinli yapısı düşünüldüğünde üniversiteyi bırakma kararı kolay hazmedilebilir bir durum değil. Ama Eren'in kararlı duruşu ve bu konuda ne kadar ciddi olduğunu göstermesi sonucunda ailesi ondan desteğini esirgemiyor. Bu da Eren'in gelecekte aldığı kararları daha özgür ve daha sağlam bir şekilde oluşturmasını sağlıyor. Aşçılık okuluna başladığında aslında Eren'in mutfakla bağının ne kadar derin olduğu ortaya çıkıyor. Derslerde öğrendiklerini hemen kavrayan, teknik bilgiyi sakinlikle işleyen, acele etmeden ama kararlı adımlarla ilerleyen bir tavrı var. Mutfak onun için yalnızca bir iş alanı değil, adeta ruhunu dinlendiren bir sığınak haline geliyor. Bu nedenle Eren'in yarışmada gördüğümüz o huzurlu ve panik olmayan duruşu aslında yıllardır mutfakta kendini bulmuş olmasının doğal bir sonucu. Eren'in sakin karakteri, duygularını çok keskin şekilde dışa vurmaması ve olaylara karşı kontrollü yaklaşımı onun en belirgin özelliklerinden biri. MasterChef izleyicileri onun asla paniklemediğini, zaman yönetimini çok iyi yaptığını ve en zor anlarda bile yüz ifade değişiminde büyük dalgalanmalar olmadığını fark etmiştir. İşte bu sakinliğin kaynağında hem ailesinden aldığı disiplin hem de kendi iç dünyasının düzenli yapısı yatıyor. Eren sadece mutfakta değil, kişisel hayatında da karmaşadan hoşlanmayan, düzen seven ve sakinliğiyle var olan biri. Eren Kaşıkçı'nın kişisel hayatındaki en romantik ve en anlamlı detaylardan biri ise eşi Ecem Kaşıkçı ile olan ilişkisi. Onların hikayesi dışarıdan bakıldığında sade ama derin bir sevginin izlerini taşıyor. Çift iki bin on yedi yılında evleniyor ve Eren, Ecem'i sadece eşi olarak değil, hayatının en büyük destekçisi, motivasyon kaynağı ve güç veren insanı olarak tanımlıyor. Ecem'in destekleyici, sabırlı ve anlayışlı yapısı Eren'in meslek hayatında da önemli bir rol oynuyor. Eren'in yarışmada sergilediği dingin tavrın arkasında çoğu zaman Ecem'in verdiği güven duygusu olduğu sık sık dile getiriliyor. Bu evliliğin taçlanması ise kızlarıyla oluyor. Bazı kaynaklarda adı Maya, bazı yerlerde Derin Maya olarak geçen kızları Eren'in hayatına yepyeni bir ışık katıyor. Baba olmak Eren'in karakterinin yumuşayan taraflarını daha da belirginleştiriyor. Yarışma döneminde sık sık kızından bahsetmesi, onunla geçirdiği zamanlara verdiği önem, ailesinin hayatındaki merkez rolü gözle görülür bir şekilde ortaya çıkıyor. Eren, baba kimliğini sadece biyolojik bir rol olarak değil, hayatın anlamını genişleten bir sorumluluk olarak görüyor. Baba olduktan sonra hem yaşam düzeni hem de iş hayatındaki yaklaşımı daha sistemli, daha planlı ve daha duygusal bir çizgiye oturuyor.
Eren'in kişisel hayatındaki önemli dönüm noktalarından biri de Gökçeada'da yaşama kararı oluyor. Kalabalık şehirlerin karmaşasından uzaklaşıp daha sakin, doğayla iç içe bir yaşam kurmak onun ruhuna iyi geliyor. Gökçeada'nın kendine has doğası, doğal ürünleri, yavaş tempo yaşam kültürü Eren'in karakteriyle birebir örtüşüyor. Mutfakta sadeliği savunan, malzemeye saygı duyan, doğallığa önem veren bir şef olarak Gökçeada'nın tarımsal zenginliği ona ilham oluyor. Yarışmaya da Gökçeada'dan katılması onun hem ruh halini hem de mutfak bakış açısını şekillendiren en önemli detaylardan biri. MasterChef süreci Eren'in hayatında büyük bir dönüşüm yaratıyor. Yarışma boyunca gösterdiği istikrarlı performans, şeflerin takdirini kazanması, sakinliğiyle dikkat çekmesi ve finalde ortaya koyduğu tabaklarla şampiyonluğu kazanması onun hayatındaki en unutulmaz başarılardan biri oluyor. Ama Eren şampiyon olduktan sonra bile gösteriş, abartı ya da şöhret peşinde koşan biri olmuyor. Aksine yine kendi karakterine uygun şekilde sade bir yaşam sürmeye devam ediyor. Şampiyonluğun ardından Eren İstanbul Zekeriya Köy'de kendi restoranını açıyor. Kendine ait bir mutfak, kendi tarzı ve kendi menüsüyle hizmet vermeye başlıyor. Restoranın konsepti de tıpkı Eren gibi sade, samimi ve doğal. Menüdeki yemeklerde gereksiz süslemeler ya da gösterişli şovlar yok. Her tabakta malzemenin hakkını veren, doğallığı ön planda tutan bir yaklaşım var. Bu tarz Eren'in hem kişisel hayatıyla hem de mesleki duruşuyla tamamen uyumlu. Restoranının bulunduğu bölge olan Zekeriya Köy, sakin yaşam tarzını destekleyen bir çevre yapısına sahip.